Doğa Mahallesi halkımız, Bandırma'daki siyasi partilerimizin ilçe başkanları, belediye meclis üyelerimiz katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve vatandaşlarımız, Bandırma'daki sevenlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, hepimiz katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bizim buraya bulunma sebebimiz bugün bizim Çakaravuz'da bundan 50-55 yıl önce bizim ovadaki yerlerimiz kiraya verilerek oradan gelen parayla bu köy muhtarlığına bırakılmış. Hiç kimse para almadı. Bu bırakılan parayla, toplanan parayla bu Çakaravuz'daki 380-378 dönüm arazi köy tüzel kişiliğine satın alındı. Köy yararına kullanılsın diye. Ama bugün görüyoruz ki bizim Bandırma Belediye'mize Büyükşehir Yasası'yla beraber Bandırma Belediyesi mülkiyetine geçen arazilerimiz satılmak isteniyor. Bu arazilerimiz bugün Bandırma Belediye Meclisi'nde daimi encümene yetki verilmesi için oylama yapılacağı gündür. Biz de onun için köylümüzle birlikte imzaları topladık. Bugün de Bandırma Belediyesi Yazı İşleri Müdürlüğümüze itiraz dilekçemizi verdik. Köydeki vatandaşların hepsinin imzası var. Herkes itiraz ediyor bu satışa. Çünkü geçen dönemde biz bu arazileri nohutla fasulye ekiyorduk. Geçmiş dönem belediye başkanımız Sayın Tolga Tosun'un bize güvenerek ve itimat ederek köyümüz derneğine tahsis ettiği ve her yıl biz bu araziye karşılık 650 dönüm toplamı arazinin 12 ton nohut, 6750 kilo kuru fasulye veriyoruz. Bu dönem bu protokol iptaldi. Geçen mecliste de görüşüldü. Mehmet Başkanımız o zaman sordu. Neden dedi protokol devam edilmiyor? Satmak gibi gizli bir planınız mı var diye sordu. İstersek biz kiraya da versek, protokolde yapsak satarız. Ama gün bugün açığa çıktı. Yani satma düşüncesi, dilekçesi verildi. Bugün biz bunun için, buna itiraz için hep beraber buradayız. Biz buna kabul etmiyoruz. Doğa halkı olarak ve bölge halkı olarak kabul etmiyoruz. Çünkü bugün bizim arazimiz satılıyorsa yarın başka bir kırsal mahallenin, başka bir hazinenin arazisi veya başka bir işte belediyenin diğer arazileri satılacaktır. Biz bunu kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Doğa Mahallesi muhtarı olarak da ben Mustafa Pınar başta imzamı attım ve tüm halkımıza imza attırdım ve halkımıza bizi buraya getirdik. Yani biz bugünkü eylemi de bu amaçla yapmış bulunmaktayız. Çok teşekkür ediyorum.